Şimdi A, B, C asal sayılarmış. N, M, T sayma sayılarmış. A şimdi yirmi yedi nedir? üçün küpüdür. yirmi yedi üçün küpüdür. Eşittir. üçün küpü, üçün küpü üzeri n kökünde. O da nasıl çıkar dışarı? üç üzeri üç bölü n. beş bu altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvvetidir. beşin dördüncü kuvveti. Bu da dışarıya beş üzeri m bölü dört bölü m. Nasıl çıkar dışarı? iki beşin kuvvetidir. iki üzeri beşin kuvvetidir. iki üzeri beş kök içinde t. O da nedir? iki üzeri beş bölü t. Şimdi A, B, C asal sayılar ya. üç, beş, iki. Hazır bize asal sayılar vermiş. N'ye üç derim. E, M'ye dört derim. C'ye de e, T'ye de beş. T'ye de, T'ye de beş derim. T'ye de beş derim. E, ne olur? A'mız üç çıkar. B'miz beş çıkar. C'miz e, C'miz iki çıkar. N'ye üç demiştik. M'ye dört demiştik. T'ye de beş demiştik. A bölü N üç bölü N üçtü. Artı B beş demiştik. B beş. T nedir? T de beş demişiz. Tamam. Artı e, C, bura M. M'ye ne demiştik? dört. E, C, C'de iki demişiz. üç bölü üç, beş bölü beş, bir, bir. Burası da iki, dört.